Evet, telefon hattımızda Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekili ve Adalet Komisyonu üyelerinden Sayın İsa Gök var. İyi geceler Sayın Gök.
İyi geceler, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz. Buyurunuz.
Ee, öncelikle hem program konuklarına iyi akşamlar diliyorum, hem izleyenlere iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Ee, benim aradığım saat on biri geçmiş bir saat programımıza katılmak için benim üzerinde durduğum konu bu gözaltına alınma olaylarıydı. Saat on ikiden sonra ara verdim ben. Ee, şu an tekrar yayının başına gelebildim. Ne noktaya gelindi bilmiyorum. Yalnız benim özellikle dikkat çekmek istediğim birkaç husus vardı eğer izin verirseniz.
Buyurun.
Şimdi hem Ergün Poyraz'ın tutuklanıp sekiz aydır iddianamesinin düzenlenmemesi, hem e, Cuma günü sabaha karşı gerek Sayın İlhan Selçuk'un, Doğu Perinçek'in, Kemal Alemdaroğlu'nun profesör ve diğer bazı insanların gözaltına alınışının e, hukuk dışılığı demek daha doğru. Belki bir şekilde kanuna uydurulur ama hukuk dışılığı çok önemli. Burada bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Bakınız, bizim ceza muhakemesi kanunumuzun doksan ve doksan birinci maddesi doksan yakalamaya ilişkindir, doksan bir tutuklamaya ilişkindir, gözaltına almanın kurallarını falan belirler. Tabii elbette anayasada da iki binde ciddi bir değişiklikler yapıldı ama yeni iki bin beş tarihli ceza muhakemesi kanunu gözaltına almayı, hatta normal yakalamayı dahi çok sarih olarak açıklamıştır. Hangi akla hizmetle İlhan Selçuk'un, yani sabit ikametgah sahibi olan bir insanı, bir parti genel başkanı ne olursa olsun bir soruşturma içerisinde sabaha karşı gözaltı altına alınmayı haklı kılacak hiçbir şey yok. Hukukçuyuz. Ben Mersin Barosu Başkanlığı'ndan gelme bir insanım. Yani oradaki savcı arkadaşı düşünmeye çalışıyorum şu an. Tabii hep yargı bağımsızlığı deriz, yargıç güvencesi deriz, yargının işine asla karışma deriz. Hepsi çok doğal ve doğru şeylerdir. Ama tabii burada bir şeye dikkat etmek lazım. Savcılık mekanizmasını farklı düşünmek lazım. Zira bizim sistemimizde de savcılık mekanizması doğrudan bakanlığa bağlı çalışan bir yapıdır. Bakın anayasanın da yüz otuz sekize baktığınızda mahkeme ve hakimler der. Savcılık biraz farklıdır. Yargıtay Başsavcılığı farklı. Ama diğer yerel savcılık, adli savcılık, yani adliyelerdeki savcılık doğrudan kollukla, yani emniyetle ve jandarmayla birebir bağlı çalışır. Artı bir şey daha biliyoruz ki savcılıklar önemli tahkikatlarda Adalet Bakanı'ndan bağımsız bir şey yapamıyorlar. Ben yirmi iki yıl mesleği icra ettim. on bir yıl baroda idarecilik yaptım.
Baro başkanlığı yaptım. Bildiğim bir gerçek var. Önemli tahkikatlarda başsavcılar mutlaka Adalet Bakanı ile birebir görüşüyorlar. Mutlaka. Ha, başka bir aleti daha var. O savcılıklara ciddi bir eksikliktir. Fezlekelerin üzerine yalnızca iddianame kelimesi ekleyerek emniyetin oluşturduğu dosyaları iddianame haline dönüştürüyorlar. Yani tüm yetki, tüm etki kolluk kuvvetinde oluyor. Poliste ve jandarmada oluyor. Şimdi düşünün, tüm yetki kolluktayken ve savcılar aslında yetkisiz ve etkisizken, yetki ve etkiyi de bakanlık gücünden alıyorken, bakanlık gücünde alıyorken, geçen hafta Cuma günü Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı'nın A K P hakkında açmış olduğu kapatma davasının tam bir hafta sonrası yeni bir Cuma günü olduğunda bunun siyasi bir çalışma olmadığını düşünmek hakikaten çok fazla hayalperestlik gibi geliyor bana. Zira bu tahkikata baktığınızda tahkikat elbette gizlidir. Ama basına servis yapılan bir tahkikat. Doğrudan kamuoyu oluşturmaya dönük bir tahkikat. Zaten İstanbul ve İstanbul'daki Emniyet Müdürlüğü başlı başına incelenmesi gereken, Sayın Cerrahoğlu'nun başkanlığındaki o emniyetin başlı başına incelenmesi gereken bir yapı olduğunu biliyoruz.
Evet, öyle isterseniz tek tek isim vererek değil de genel olarak konuşalım.
Genel olarak hayır. Şimdi bakın Türkiye'de inanın ee, olaylar, o puzzle'ın parçalarını iyi koymak lazım.
Evet.
Yani o resmi iyi görmek lazım. Türkiye'de birileri bir şeyleri bilinçli bir şekilde geriyor. İktidar.
Niye geliyor? Yani ne çıkaracak bundan? Siyasi olarak hangi sonuca ulaşmayı hedefliyor?
Tabii ben çok açık konuşmayı severim. Bakın Türkiye kesinlikle faşizan bir devlet yapısına doğru koşar adım götürülüyor. Ben ceza kanununun ilk çıkışına da basması varmıştım. otuz bir tane basın yayın fiili var ağır cezalarla. Türk Ceza Kanunu'nda. Yapılan her tahkikatla bir yerlere aslında mesajlar veriliyor. Basına mesaj veriliyor son gözaltıyla. Siyasete mesaj veriliyor. Basın dünyasına mesaj veriliyor. Halka mesaj veriliyor. Bak biz de bunu yaparız dercesine.
Peki bir şey soracağım Sayın Gök.
Buyurun, buyurun.
Şimdi e, bunu, bu dedikleriniz biraz kritik milletvekili sayısına sahip olan bir iktidar tarafından yapılırsa daha anlaşılır hale gelebilir.
Çok net.
Hani hayır, e, hayır milletvekili sayısı kritik, iktidarda kalma sayısı kritik bir iktidar partisi tarafından yapılabilir.
Parti devletine doğru gidiliyor.
Niye?
Rahat anlaşılır eğer yapılırsa.
Evet, evet.
Efendim iktidarda kalma süresini uzatmak istiyor. İşte muhalefeti susturalım falan diyebilir. Ama üç yüz kırk milletvekili gibi devasa bir çoğunluğa sahip bir iktidar partisi bunu niye yapsın? Ee, arkasında şu, şunlar şöyle düşündüğüm için soruyorum.
Çok basit.
Şimdi tek başına iktidar üç yüz kırk tane milletvekili var. Zaman zaman kendisine M H P yardımcı oluyor. Ee, işte Cumhurbaşkanlığı seçiminde türbanın üniversitede serbest olması konusunda falan filan. Tek başına da yetiyor zaten sayısı.
Evet.
Her istediğini yapabiliyor. Engel olan yok. Sadece muhalefet partisi ya da muhalif basın konuşuyor. Konuşuyor ama elinden bir şey gelmiyor. Evet, konuşuyor, eleştiriyor ama üç yüz kırk milletvekiliyle A K P istediğini yapıyor. Yani böyle bir e, sizin ifadenizde faşizan devlet yapısına gitmesinin kendisine ne faydası var?
Hemen açıklayayım.
Zaten zaten her istediğini yapıyor. Yani onu durdurabilen yok. Konuşmaların, muhalefetin e,
Hemen açıklayayım. Açıklayayım.
evet, onun yoluna taş koyması mümkün.
Anladım ben soruyu, soruyu anladınız.
Evet.
Hiç, bakın, bakın. Türkiye'de bir siyasal dönüşüm süreci gerçekleştirilmeye çalışılıyor. Türkiye'de bir karşı devrim süreci gerçekleştirilmeye çalışılıyor. Sizin üç yüz kırk veya dört yüz vekil olmanız, vekiliniz olması bu siyasal rejim dönüştürülme çalışması için yeter bir şey değildir. Önemli olan toplumun dönüştürülmesidir, devlet mekanizmasının dönüştürülmesidir. Sizin vekil sayınızın, şimdi bakın, hayır o değil ama var olan rejim, Sayın Ceviz, var olan rejimin kendi koruma mekanizmaları vardır.
E var zaten ama ama bunu yapıyor. Şimdi kendisine ke, yani kendisi
Yargı gibi, üniversiteler gibi koruma mekanizmaları vardır. Bu mekanizmaların dönüşme direnmesi doğaldır. Bizim de rejimimizin belli koruma mekanizmaları var. Bir refleks gösteriliyor, bir direnç gösteriliyor. Bu direncin kırılması, yok edilmesi lazım. Bu öyle kolay olmuyor. Kolay olmuyor. Her olayı değerlendirelim. Bu cuma sabahki gözaltına alma. Şimdi düşünün. Yani kendinizi savcı veya kolluk yerine koyun. Bu insanlara siz hangi cürmü atfedeceksiniz? Niye böyle gözaltına alıyorsunuz? Türk Ceza Kanunu'nda fiil iki yüz yirmi var. Örgütü, suç örgütü kurmak. Veya C M K'da Ceza Muhakemesi Kanunu'nda iki yüz elli var. Niye? Özel yetkili mahkemelere sevk edilmek için eski D G M'lerin ilgili maddesi iki yüz elli. Neye sokacaksınız bu tahkikatı? Niye bunu yapıyorsunuz? Hiçbir şey amaçsız değildir. Her şey bütünün parçasıdır. Her şeyi bağımsız değerlendirirken bütüne bakmamız lazım. Amaçları ne?
Sayın Arınç'ın konuşmasındaki büyük fetvasızlığa bakın siz. Pervasızlığa bakın. Kaç gündür Yargıtay Başsavcılığına karşı ciddi bir savaş açılmış durumda. Ve hiçbir savcı da kalkıp bu konuşanlara karşı dava açmıyor. Açmıyor. Ben savcılara hayretle bakıyorum. Neden hayretle bakıyorum? Türk Ceza Kanunu'nda Allah aşkına yüz altı var tehdit, yüz yirmi beş var hakaret. E yine Türk Ceza Kanunu'nda maddeleri şimdi yanlış hatırlamıyor olabilirim. Ee, çünkü az önce hemen yataktan geldim. Bakın iki yüz yetmiş yedi olması lazımdı. Yargı görevini etkilemek, yargı görevi yapanı etkilemeye çalışmak. iki yüz yetmiş yedi. Bu bir maddedir ve bu suçtur. Kimse dava açmayı düşünmüyor. Adil yargılama etkileme teşebbüs vardı. iki yüz doksanlara doğru gelen madde. Kimse bu maddelere bakmıyor. Ya üç yüz bir var, yargıya hakaret var. Hani A K P'nin değiştiririm değiştirmem dediği madde var, üç yüz bir var. Kimse şu anda bu saldırıları yapanlara karşı dava açmayı düşünemiyor. Ama aynı savcılık mekanizması İlhan Selçuk'u sabaha karşı yaş seksen üç yatağından aldırabiliyor. Ha, savcının da sabaha karşı dörtte alın talimatı vermiş mi? Onu bilmek lazım. Onu da bilemiyorum. Ama belli ki bu işlerde ne yazık ki belirleyici olan kolluk oluyor. Yani polis oluyor. Polisin bağlı olduğu yer neresi? Emniyet Genel Müdürlüğü. Orası da İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Sizin konuşmanın başında söylediğiniz beyan vardı. Böyle bir tahkikatta Adalet İçişleri Bakanlıklarının bu tahkikata müdahale imkanını nasıl sıfırlayabiliriz? Yani o yargının tarafsızlığını nasıl sağlayacağız? Etkiden uzaklaşını nasıl sağlayacağız? Çok doğru bir soruydu o. Hakikaten çok doğru, iyi bir saptamaydı. Türkiye'de bir realite var mı? Bu, işte bu sorunu yaşıyor Türkiye. Şimdi ben kanunu bilen bir insanım. Bugün öğlenden beri düşünüyorum yani nasıl böyle bir şey yapıldı? Ama yapıldı. E Danıştay saldırısından önce, ikinci daire saldırısından önce Sayın Başbakan Mersin'de A K P İl Kongresi'nde doğrudan Danıştay ikinci dairesini yön göstererek bunlar mahremimize bile girecekler, bunlar kim oluyorlar diye ikinci daire yüklenerek bizzat mahkeme kararını İl Kongresi'nde eleştirdi. Ve ben oradan demiştim ki ya bu bir suç. Bu bir suç. Yalnız Anayasa yüz otuz sekiz değil, Ceza Kanunu düzenlenen suç maddeleri var. Yani iki bin birdeki o genel yapılanma değil, Türk Ceza Kanunu'nun hassen belirlenen suçlar var. Kimse dava açamadı. İkinci daire baskına uğradı, insanlar öldü. Dava açmayı düşünemedik kimse başbakana karşı. Ama burada bir azmettiricilik vardı. Ve iş ne noktaya kadar geldi. Şimdi insanlar hukuk dışı olarak gözaltına alınıyor, gözdağı veriliyor. Olağanüstü hallerde olacak olan uygulamalar yapılıyor.
Yani siz düşünebiliyor musunuz? Yeni bir saptama yapılmıştı on bir sıralarında. Yargıtay Başsavcılığı çok önemli bir suçlamayla, tabii Yargıtay Başsavcılığının açtığı dava ne hukuk ne ceza davasıdır. Anayasal yargı sistemine ayrı bir davadır. Ama kimse A K P'ye karşı bir baskın, evrak arama, delil arama öyle bir şey düşünmüyor, yapmıyor. Yok öyle bir şey. Ama bir partinin genel merkezi bugün darmadağın edilebiliyor. Veya bir insan yatağından kaldırıp, o yaşında bir insan ikametgahı belli, kaçacak yeri yok, hiçbir şey yok. Bir de suçüstü hal diye bir şey yok. Evler basılabiliyor. Yani bu bunun kabulü değil. Bunun hepsine baktığınızda, genel yapıya baktığınızda, evet vekil sayısı üç yüz kırk olabilir. Ama dönüşüm vekil sayısı alakalı bir şey değildir. Bu Türkiye'de bir rejim bunalımıdır aslında. Türkiye'de sistemin önemli taşları oynatılmak istenmekte. Bir değişim, karşı devrim süreci Türkiye'de dört nala götürülmeye çalışılmakta.
C H P ve D S P ne yapacak bu durumda?
Bakın,
Ya da ne yapmalı?
elbette ki C H P'de, D S P'de arkadaşlarımız da gereken direnişi gösteriyor. Her yol, gerek meclisin denetim yollarıyla, gerek meclisin denetim yollarıyla. Ben daha bugün hem Başbakan hem Ertuğrul Günay hakkında üç tane soru önergesi verdim. Cuma günü. Üç tane. O Ertuğrul Günay ki Başbakanın adı geçen Erzurum Devlet Tiyatrosu'nda bir oyundan dolayı soruşturma açıyor. Başbakanın ananı da al git ve işte askerlik yan gelip yat veri değildir lafını eleştiri olarak bir oyunda kullandılar diye oyundaki replikleri değiştirtiyor. Müdür ve oyuncular hakkında soruşturma açıyor. Türkiye ne noktaya gidiyor? Türkiye A K P'nin demokrasi diye diye, özgürlük diye diye demokrasinin yok edildiği, özgürlüklerin kaldırılacağı totaliter ve teokratik bir yapıya doğru Türkiye dört nala götürülüyor. Burada herkesin bu bilinçle, bu duyarlılıkla mutlaka tavrını netleştirmesi lazım. Çünkü Türkiye çok ciddi olarak gerginliğe itiliyor. Bugün Sayın Genel Başkanı bu konuda beyanat vermiş. Çok doğru olarak Türkiye'nin birileri tarafından bilinçli olarak gerildiğini ve A K P'nin kendi derin devletini yaratmaya çalıştığını bahsetmiş. Doğru. A K P her yere kendi ideolojisinden birilerini sokuyor. Biliyoruz ki şu anda devlet aygıtı içerisinde özellikle belli bir tarikat mensuplarının çok ciddi bir etkinliği var. Çok ciddi. Hele ki emniyet teşkilatı çok etkin.
Bunu cümle alem biliyor. Cümle alem biliyor. Emniyet teşkilatı artık ondan soruluyor. Ha işte bu değişim, bu karşı devrim devam ediyor. Buna asıl kurumlar olarak değil, toplumun reaksiyon göstermesi lazım. Bizlerin de düşen, üzerine düşen görev vatandaş olarak, bu büyük önderin çocukları olarak, bu bayrağa, bu ülkeye bağlı insanlar olarak, yurtseverler olarak, Kemalistler olarak, devrimciler olarak, sosyal demokratlar olarak, bu ülkeyi seven insanlar olarak herkese anlatmak zorundayız. Çünkü bu mücadele bir zümrenin mücadelesi olmayı geçmiş, toplumun mücadelesi olma zorunda olan mücadele. İnanın her şey çok kötüye gidiyor. Ve bu çok kötüye gidiş dört nala gidiyor. iki bin dokuzda ne olacağını kimse kestiremiyor. Ama A K P bilinçli olarak, bilinçli olarak Türkiye'yi germe politikasını yürütüyor. Sakın ha demesin bakanlar veya işte vekilleri, biz zaten iktidarız, neden gerelim, germe politikası bizim aleyhimize olur demesinler. Bunu bilinçli yapıyorlar. Çünkü karşı devrim oluşurken, o evrimsel dönüşümü yaratırken, nicel dönüşümü yaratırken, nitel dönüşümde mutlaka bir ciddi ve amiyane tabirle bir hır çıkması lazım. Türkiye bu noktaya götürülüyor. Herkes gözünü açsın. Bu karamsarlık değil benim yaptığım. Yalnızca yakın çağ tarihine bakarak gelecekte bize biçilen gerek Büyük Orta Doğu Projesi içerisinde, gerek Amerikan planları içerisinde, gerek Orta Doğu'nun yapılanması ve Türkiye'ye biçilen yeni siyasal rejim projesi içerisinde Türkiye'nin yaşaması gereken ciddi bir kavgadan, bir iç kargaşadan bahsediyorum.
Yine,
A K P bunu istiyor.
yine de yine, yine de bu sıkıntılara, dört nala gidilen sıkıntılara çözümü bulacak olan politikacılar değil mi?
İşte bakın, işte bakın. İyi analiz ettiğimizde siyaset esasen çözümü bazen sağlayamayabiliyor.
Ne sağlayacak o zaman çözümü?
İşte kurumlar mesela bu noktada var olan tehlikeye karşı yargı devreye girip çözüm arayışı içerisinde. Ha, asıl çözümü yaratması gereken siyaset kurumu. Ama siyaset kurumu bu noktada çözümü üretmekte aciz duruma düşüyor. Neden? Var olan demokrasi, nasıl diyeyim, oyun kelimesi çok uygun düşmeyecek ama demokrasi kurallarını şu anda en iyi uygulayan antidemokratik bir yapılanma, yani A K P. Demokrasiyi en iyi kullanan demokrasinin düşmanları. Bu çok enteresan bir şeydir. Yakın çağ tarihine baktığınızda demokrasiyi kullanarak iktidara gelmeyi başarmaktalar. Belçika'da parti kapatmaktan bahsediliyor. Avrupa'da bakın ben Perşembe günü bir araştırma yaptım.
Evet, işte Batasuna'nın kapatılma olayı var. İspanya'da, İtalya'da var, Almanya'da var, Avusturya'da Haider'in olayı var ama Belçika'da. Belçika'da Vlaams Blok var, Vlaams Blok. iki bin yedide kapatıldı. Davası var. Yine E F N P var. iki bin dörtte kapatıldı. Bunlar konuşulmuyor. Avrupa'da birden fazla parti kapatma var. Türkiye'de böyle bir rejimin kendini koruma refleksi antidemokratik uygulama olarak lanse ediliyor ve bir kısım medya öyle bir saldırıyor ki yargı üzerine. Akıl almaz bir şey bu. Ha bunlara tekrar bakın, yargı reflekse geç kalıyor. Neden? Bu saldırı yapılan ikinci dava gelemiyor. Çünkü toplumdan destek bekleme ihtiyacı hissediyor. İşte asıl devrimleri yaratanlar, devrimleri koruyanlar halk. Halk, halk. Biz siyasilerin halka gerçekleri izah edebilme, projeleri anlatabilme konusunda yeterlilik ve yetersizlik, ona girmek istemiyorum ama herhalde bir noktada bazı şeyler eksik ki halk şu anda bunları anlayabilmiş değil. Ha ben yani şunu düşünüyorum gerçi, A K P'nin ciddi bir oy kaybı olduğunu, liberallerin uyanmaya başladıklarını, sermayenin yeşil sermaye olarak adlandırılan radikal İslam'ın Türkiye'deki ekonomik ayağından peşine takılarak gelecekleri olmadığını anlamalarını görüyorum şu anda. Biz ne yapıyoruz demeye başladılar. Ama nereye kadar? Çünkü biliyoruz ki Amerika'yla göbekten bağlılar. Nereye kadar uyanacaklar? Veya bu kötü gidişe ne zaman dur diyecekler? Çünkü Türkiye'de taşlar yerinden oynar ve bu binanın temeli veya çatısı değişecek olursa onlar da kalmayacaklar. Onlar da değişecekler. Çünkü her rejim kendi sermayesini, kendi yapılanmasını yaratır. Ha, paranın din imanı, yeşili, yeşili, kırmızısı yoktur deriz ama bir de bir realite var. Herhalde İran'ın Şah dönemindeki burjuvazisi Hümeyni sonrası kalamadı. Kendi sermayelerini yarattı. Nasıl ki Türkiye'de A K P'li belediyeler kendi bölgelerinde kendi firmalarını, kendi ihale alacak olan şirketlerini, kendi ekiplerini yarattıkları gibi.
E, geliyor şimdi yerel seçimler. Önemli bir sınav var. Vatandaş gücünü göstersin diyorsunuz. E, sandıkta göstermesi gerekiyor değil mi? İşte sandık, sandık geliyor.
Bakın işte bizim yapmamız gereken halka, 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 halka anlatmak, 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 anlatmak. Çünkü demokrasinin çıkmazı vardır. Demokrasinin çıkmazı oy kullanmakla her şey oluyor. Sayıdır. Oysa ki matematik sayı, rakamsal sonuç doğruyu her zaman vermez.
Doğru teoremi koyarsanız doğru sonuç çıkar. Formül yanlışsa yanlış çıkar. Demokrasi yalnızca bir oyla netleştiği için, oyla netleştiği için, oyla sonuçlandığı için bu aşılamayan bir sorundur. Ne yazık ki demokrasiyle alakası olmayan insanlar, olmayan ideolojiler demokrasiyi kullanarak demokrasinin yok olmasını sonuçlayacak rejimleri yaratabiliyorlar.
Evet, bağlayalım sözlerimizi.
Çok teşekkür ediyorum ben. İyi yayınlar diliyorum ben.
İyi geceler.
Fakat Türkiye'de çok ciddi bir faşizan yapıya gidiş var. Çok ciddi bir tehlikeli gidiş var. Bu noktada A K P çok planlı, bilinçli olarak ve bir planın parçası olarak Türkiye'yi germekte, kurumların direnişini, halkın direnme gücünü kırmaya çalışmakta. Özellikle tahkikata dahil edilen isimlere çok dikkat ettiğinizde bu isimlerin muhalif yapısı, toplumdaki saygınlığı çok önemli. Saygınlığı yok etmeye çalışıyorlar. Ve yargıyı e, hep yargı olarak değerlendiriyoruz ama savcılık ve kolluk makamını ayrı değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Ben tüm konuklara saygılar sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkürler, iyi geceler.